Herkese merhaba, evet ilk ürünümüz çift taraflı 7'li kırlent kılıfı seti, toplam 80 lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam 40 lira. 6 adet etiketli bambu kapaklı cam baharatlık, 35 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, toplam 40 lira. 2 çekmeceli komodin, 160 lira fiyatı. Ev ve yüz havlu seti dörtlü, toplam 45 lira. 5 katlı ayakkabılık düzenleyici, 30 lira. Giyilebilir polar battaniye, 64 lira fiyatı. 12 parça çay bardağı takımı, toplam 25 lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Çiğ köfte tepsisi, 38 santim boyutunda, 40 lira. Kapaklı mikser kabı, 20 lira. 12'li muffin kek kalıbı, 18 lira. Nehir Sahra Sade 30 parça aile takımı, toplam 145 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çerçeve görünümlü 12 parça MDF tablo seti, toplam 30 lira. Modern desenli halı, 150'ye 200 santim ölçülerinde, 65 lira. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. 13 parça baharatlık seti, toplam 120 lira. Pratik çekçekli cam silme aparatı, 13 lira fiyatı. 16 parça servis seti, toplam 45 lira. 3 katlı düşer kapaklı ayakkabılık, 249 lira fiyatı. 7 parça salata kasesi seti, toplam 35 lira. Kili kırmızı renkli kokina çiçeği seti, toplam 35 lira. Yuvarlak pofuduk kaymaz halı, 55 lira. Çift kişilik battaniye, 65 lira fiyatı. 7 parça döküm granit tencere seti, 365 lira fiyatı. El örgü iplikleri, tanesi 13 lira. Ahşap ayaklı kanepe, 700 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 40 lira. Pembe renkli armut koltuk, 70 lira. Metal ayaklı saksılık, 55 lira. Elektrikte kavurma sacı, 150 lira fiyatı. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 18 lira.
15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 15 lira. Yorgan ve yastık saklama hurcu çantası, 13 lira. Beton saksıda ikili lavanta, 50 lira. Mücevher ve takı saklama kutusu, 23 lira. Granit döküm tencere, 2 yıl garantili, 260 lira. Açelya saksı çiçeği, 24 lira. Organizer takı kutusu, 35 lira fiyatı. Dikdörtgen mini fırın kabı, 30 lira fiyatı. Raflı duvar aynası, 60 santim çapında, 30 lira. 24 parça yuvarlak yemek takımı, 180 lira fiyatı. Kumtel mini fırın, 32 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 240 lira. Kablosuz çok fonksiyonlu ve hafif tasarımı el süpürgesi, 80 lira. Bambu tuzluk ve biberlik, 20 lira fiyatı. Çiçek desenli kışlık uzun kollu pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 45 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 24 lira. Koyu pembe renkli ve benekli hostes çiçeği, 12 lira. Ayak izi desenli banyo paspası, 12 lira. Alüminyum balkon çamaşır askılı, 20 lira. Pembe renkli Türk kahve fincan seti altılı, toplam 85 lira. Kapaklı oyuncak kutusu, 20 lira. Avokado peluş yastık, 23,5 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Akıllı saat, 70 lira fiyatı. Desenli çift kişilik silikon yorgan, 180 lira. Renkli çamaşır sepeti, 34 lira. Damla kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 35 lira. Nako simli el örgü iplikleri, 14 lira. Mermer desenli yer sofrası, 60 lira fiyatı. Yuvarlak sandalye minderi, 25 lira. Şafır baton kek kalıbı, tanesi 25 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 3 litre kapasiteli, 45 lira. Saksıda mandevilla çiçeği, 60 lira. Vakumlu banyo rafı, 15 lira. Pratik yaprak sarma makinesi, 14 lira fiyatı. Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. İkili baget ekmek kalıbı, 15 lira fiyatı. Porselen sütlük, tanesi 8 lira. Desenli emaye sürahi, tanesi 25 lira. Beşli kare banyo seti, toplam 80 lira. Elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili, 229 lira. 4 adet renkli mutfak sandalyesi, toplam 70 lira. Aynalı ve iki kapaklı banyo dolabı, 120 lira.
Emaye üçlü tencere seti, toplam 115 lira. 15'li gül şekilli silikon kek kalıbı, 15 lira. Tıpalı cam damacana sürahisi, 1 litre kapasiteli, 15 lira. Laf 8'li saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Dokunmatik damacana su pompası, 45 lira fiyatı. Philips buharlı düzleştirici, 3 yıl garantili, 299 lira. Düdüklü çelik cam çaydanlık takımı, 160 lira. Dünyam serisi orkide, 80 lira. Eskitme köşe sehpa, 80 lira. Aile bornoz seti, 250 lira fiyatı. Arzum markasına ait fritöz, 2 yıl garantili, 400 lira. Yüz epilasyon aleti, 40 lira fiyatı. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli, 639 lira. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Çamaşır kurutma teli, 140 lira. Sinbo el mikseri, 2 yıl garantili, 80 lira. Şafır 72 parça çatal kaşık takımı, toplam 400 lira. 4 parça çelik cezve seti, toplam 45 lira. Korkmaz otomatik kahve makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. Tefal difüzyon tabanlı derin üçgen tava, 26 santim boyutunda, 140 lira. 3 katlı sefer tası, 25 lira. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Arnica blender seti, 2 yıl garantili, 229 lira. 7 parça çelik tencere seti, toplam 265 lira. Karaca toz torbalı elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 320 lira fiyatı. Abajur, 130 lira. Çamaşır kurutma askılığı, 110 lira fiyatı. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, 22 lira. Grill tava, 26 santim boyutunda, 140 lira. Alüminyum baklava börek tepsisi, 20 lira. Pompalı çelik termos, 3,5 litre kapasiteli, 130 lira fiyatı. Desenli altılı meşrubat bardağı seti, 30 lira fiyatı. Karaca 6 parça bıçak seti, 180 lira fiyatı. 4 katlı çelik sefer tası, 30 lira. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira. Karaca 6 parça bıçak seti, toplam 160 lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, 240 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.